Abi kay biraz. Barış abi fotoğraf çekiliyorlar. Alıyor mu detayı? Evet.
Evet. İyi akşamlar efendim.
Yeniden iyi akşamlar.
Nasıl?
Gelin şurada konuşalım.
Hadi bakalım. Aa, süper. Harika.
Ver istersen bunu.
Alayım onları. Ben çok kısa ilk soruyu sormak istiyorum. Geceleri siz çıktığınızdan beri geceler hareketlendi diyebiliriz gerçekten.
Oh ne güzel.
<laughs> Uzun
Ya
<laughs> Süper.
zamandır bu kadar sık çıkmıyordunuz.
çok doğru söylüyorsun. Bu aralar çok dışarıdayız. Ama öyle denk geldi. Etkinlikler, işte ödül törenleri, konserler falan vesaire, canlı yayınlar.
Asla şikayetçi değiliz zaten. Biz de çok mutluyuz sizi
Hiç şikayetçi değiliz.
Aksine
Ve pandemiden sonra hepimizin böyle bir rahatlamaya ihtiyacı vardı.
görmekten.
Hepimiz evlere kapandık. Galiba bütün ülkemizin, hatta dünyanın yaşadığı bir güzellik diyelim ve biraz neşelendi insanlar. Ne mutlu bize. Biz de eşimizin, dostumuzun bir şey olduğu zaman elimizden geldiği kadar kaçırmamaya çalışıyoruz.
ne güzel sizlerle böyle sık sık sohbet etmek bizi de çok mutlu ediyor.
Yakın
Teşekkür ederiz.
Gece Esra Hanım'ın
dostunuz Esra Dermancıoğlu'nun gösterisiydi. Siz neler söyleyeceksiniz? Nasıl buldunuz?
Evet ya, bu gece ilk oyunda çok eğlendik. Yani çok fazla da arkadaşımız vardı. Böyle Esra da bu gece tabii çok heyecanlıydı ilk oyun olduğu için. Şimdi birkaç oyunu daha olacak ama çok keyifliydi. Biz çok eğlendik. Böyle tamamen doğaçlamalar üzerine ve böyle ilişkilerden bahsettiği bir oyun.
Onun da galiba tekrar.
Aslında bizim yıllardır Esra'nın tanıdığımız yüzünü şimdi böyle biraz daha biletle seyirciler de tanıma fırsatını bulacak. Ya hayat yeniden başladı. Aslında bizi daha sık görmenizin sebebi o. Ben çok iyi hissediyorum. Yeniden kalbimiz çarpmaya başladı. Hayat yeniden başladı. O yüzden ne mutlu dışarıdayız, ne mutlu böyle sanat etkinliklerine gidiyoruz, ödül törenlerine gidiyoruz ve bir daha yeniden öyle şeyler yaşamamayı diliyorum ben.
kalp çarpması deyince direkt aklıma önceki konuşmalarda birbirlerinize bakışlarınız geliyor ve çok <laughs> konuşuluyor. Gerçekten o görüntülerde çok beğeniliyor. Onu da söylemek isterim efendim.
Çok teşekkürler.
Siz nasıl buldunuz oyunu efendim?
Harika, çok eğlendik, çok güldük. Komedi Festivali'ni zaten insanların takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ülkemizin ve özellikle Orta Doğu'nun biraz gülmeye ihtiyacı var. Her fırsatta gülme fırsatlarını kendimize bulmak için çaba sarf etmeliyiz. BKM'nin Komedi Festivali de bunun için büyük bir fırsat. Biz belki bu sene ilk defa geldik Esra için ama önümüzdeki günlerde de başka festival etkinliklerine katılabiliriz.
Gecenin sonuna doğru siz de sahneye çıkmışsınız doğaçlama olarak. Evet. Önce Beren Hanım'a sormak istiyorum. Siz nasıl buldunuz sahnede Kenan Bey'i? Efendim size de sormak istiyorum. Sahnede olmak, oyuncu olmak nasıl bir duygu?
Önce siz mi?
İstersen sen önce yaşadıklarını söyle, ben sonra yorumlayayım.
Yok, lütfen buyurun.
<laughs>
Efendim buyurun.
Ya Esra ile Kenan zaten birbirlerini çok iyi tanıdıkları için, çok yakın oldukları için, Kenan sahneye çok alışık olduğu için hani diğer katılımcılara göre Kenan'la Esra'nın skeci diyelim, minik sohbeti çok daha rahattı ve hani bütün salondan çok alkış aldı sohbetleri, reaksiyonları. Çok keyifliydi.
Benim için de sahnede olmak zaten çocukluğumdan beri yaşadığım bir şey. Bale gösterilerinden, çocuk korosuna, folklordan, tiyatroya, oyunculuk da oldu bunun içinde. Lisede özellikle tiyatro bölümünde olduğum dönemler vardı. Sonra ben tabii daha çok müziğe yöneldim, ayrı konu ama sahne her zaman aynı sahne. Yeter ki sahnede olduğunu biraz içselleştirip onu böyle hani orada değilmişimcesine yaşamak diye düşünüyorum. Ben çok eğlendim kendi kendime. İnşallah seyirci de eğlenmiştir.
Çok çok kısa oldu ama belki şöyle bir şey sorsam hani şarkıcılık mı oyunculuk mu daha zor diye.
Bence çok zor bir soru. <laughs> Gerçekten çok zor bir soru. Oyunculukta bir yani yepyeni karakterleri sürekli canlandırmak çok zor.
Esra Hanım, sizi de şöyle alsak mı?
Esra Hanım buyurun. Buyurun Esra Hanım. Tam sizden bahsediyorduk.
Şu plaj çantamı da al bari. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Hayırdır?
Çok çok güzel, çok güzel övgüler, çok güzel şeyler duyuyoruz sizinle ilgili.
Senden bahsediyorduk Esra.
Öyle mi?
Sitayiş'le bahsediyorduk sizden efendim.
Ay ne güzel canım dostlarım.
Nasıl geçti ilk gösterinizde bugün?
Güzel geçti. Güzel geçti. Tatlıydı. Ondan sonra arkadaşlarım geldi. Çok mutlu oldum.
Hala heyecan. <laughs>
Ondan sonra öyle tatlıydı. Ne haber?
Çok eğlenceliydi, çok.
Tabii efendim, siz nasılsınız?
Bütün şakaları çok
Güzeldi evet.
Kırmızı içerisinde
Çok
reaksiyon oldu yani.
harika görünüyorsunuz.
Çok eğlendi herkes.
güzeldi evet.
Peki Beren Hanım, sizi de bir gün acaba bir müzikalde, böyle bir oyunda izleme durumumuz olabilir mi?
Evet, küçük kibritçi kız da oynayacak o böyle kibritleriyle.
Düşünür müsünüz?
<laughs>
Hani biliyorsunuz özellikle son dönemde müzikaller çok popüler. Sizin böyle bir düşünceniz olur mu? Ya da bir projede yer almayı düşünüyor musunuz? Bir albüm var biliyoruz, Kıvanç Bey'le olan filmi biliyoruz ama televizyonda sizi özledi.
Gitmeyin.
Ben gideyim mi?
Gitmeyin, Kenan Bey'i soracağım.
Var mıdır böyle bir proje?
Kenan Bey'i soracağım.
Düşüncesi?
Sahneye çıkarttınız.
Yani projeler zaten olgunlaştığında sizin haberiniz olur.
Size de soracağım. Oraya sordum.
Şimdilik başka böyle anlatacağım bir proje yok.
İnşallah o zaman galiba bir sürpriz var aslında.
Şunun yanında çeksene beni.
Şu an onu aldık da mı?
Yok, sürpriz olduğundan değil ama.
Yok yok ya, evet konuştuğumuz hikayeler var geleceğe dair de ama şu an daha böyle yani düşünüyoruz, çalışıyoruz.
Peki. Çok çok teşekkür
Brainstorming.
Tamam mıyız?
ediyorum o zaman.
Okey. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Esra Hanım'a dönelim o zaman. İyi akşamlar.
<laughs> Yeni oyunumuz buradan.
İyi geceler.
Yeni oyunumuz buradan devam ediyor.
Çocuklar çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben Kenan Bey'i sorayım efendim.
İyi geceler.
Hemen.
Kenan Bey'i soru... Sahne evet çok tatlıydı.
Sahnenin sonuna doğru
Onu aldım.
doğaçlama oldu galiba yine.
Arkadaşımla konuştuk. Doğaçlama yaptık. Çok eğlendik. Ondan sonra çocuklar. Güzeldi. Ben de inşallah işte devam edeceğim. Gülemezsin Ece Yörenç. Evet. <laughs> Başka sormak istediğiniz aşk hayatımda bir şey yok. Bekarım. Efendime söyleyeyim. Fikir hırsızlığına hayır. Fikir hırsızlığına hayır. Onun dışında sağlığınız.
Başka var mı bir soru?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Daha ne olsun.
Evet. Ha, ne olsun, her şeyi söyledin zaten.
Kırmızılar içerisinde sizi gördük. <laughs> Ha, doğum gününüzü unuttuk.
Ha? Ay evet.
Bu arada evet. Doğum.
32.
Pastayı sizi beklerken yedik.
Geldi.
Yediniz mi?
Pastayı sizi beklerken yedik.
Güzel miydi? Ben yemedim. Çocuklar görüşmek üzere. Çok tatlısın.
Nice yaşlara diyelim efendim, nice oyunlara.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ışık çok güzel bu arada. Ha? Hep bunu kullanın.
Filtre olarak da kullanıyoruz.
Ha, güzel.
<laughs> İstiyorsanız verebilirim.
Versene. Hadi görüşmek üzere.
Tamam, kesin kesin.
Tamam.